Paralelliği vermiş olduğu için, yukarısı aşağıya paralel olduğu için bu alfa dediğin açı bir Z kuralı ile buraya gelir. Buranın da alfa olduğunu söyleyebilirsin. Benzer bir Z kuralı ile bu şekilde betayı, yukarıdaki betayı aşağıya taşıyabilirsin. E son açı ters açıdan teta olsa teta olur. Bu teta'yı kaç görüyor? iki. Aşağıdaki teta'yı kaç görüyor? sekiz. Ne yazıyorum? İki üçgenlerin, iki üçgenin benzerlik oranını yazıyorum. Beta kaç görüyor? üç. E beta kaç görüyor? X. İçler dışlar yapmış olsan iki x yirmi dört iken x on iki gelir mi? Gelir. Soruyu bu şekilde çok rahat bir şekilde çözdük mü? Çözdük. Ama bilmeni istediğim bir şey var. Biz buna kelebek diyoruz. Paralelliğin olduğu durumlarda bu şekilde sınırlar paralel olacak. Hani görüntü olarak kum saatini, kelebeği andırdığı için kelebek deniliyor buna. Kelebek kuralında çok daha hızlı bir şekilde aslında bu yaptığımızın aynısını yapacak olsak da hızlı bir şekilde iki bölü sekiz bu şekilde bakın. Üst sınırdan alt sınıra. Sonra üç bölü x. Yani ne yapıyorsunuz? Burada yapmanız gereken şey kanatlardan sıra sıra sayı almak. Üst kanattan sayı istiyorsunuz. Alt sınırdan yine kanattan bir sayı istiyorsunuz. Bunları böldükten sonra bir küçük kanattan bir büyük kanattan alıp bölmeye devam ediyorsunuz. İşin pratiği bu. Biz bunu bir süre sonra ezbere dönüştürüp bu şekilde yazıyoruz. Hani bunun aslında manası bu şekilde açık kodlamalarından geliyor. Burası burasına paralel olduğuna göre yine şuradan alfa demiş olsam buraya da alfa derim. Beta demiş olsam burada da bir Z kuralı var. Aynı şekilde buraya da beta yazabilirim. Ters açıdan teta yazsam teta yazarım. Teta'yı x görüyor. Üçgenlerin benzerliğini yazıyorum. Benzerlik oranı eşittir x bölü teta'yı on beş görüyor. Hmm, alfayı dört görüyor. Alttaki üçgenin alfasına bakıyorum. on görüyor. İçler dışlar dört kere on beş altmış. on kere x on x. Sıfırlar yallah, x eşittir altı. Cevap geldi mi? Geldi. X'imiz altı geldi. Ancak kelebek olarak da şöyle seri olarak bir üst kanattan bir alt kanattan x bölü on beş. Bakın bu şekilde de yazılabiliyor değil mi? dört bölü on. Yani bir üst kanat bir alt kanat sırayla dört bölü on. Bu şekilde de cevaplanabilir. A B'ye bir K demiş olsak D E'ye iki K diyecekmişiz. Götürdüm bunları yerine yazdım. Paralel olduğunu söylediği için sistemin bir kelebek olduğuna karar verdik. Kum saati, kelebek her neyse. Bu bir kelebek olduğuna göre bir sağdaki kanattan bir soldaki kanattan alıp birbirine bölersem K'nin iki K'ye oranı bu kelebeklerin benzerlik oranıdır. Yani ne geldi? bir bölü iki. Bu şu demektir. Küçük olanın iki katı büyük. Yani benzerlik oranı bir bölü iki gelmesi demek kanatlardaki kat ilişkisinin iki olması demektir. Bana bunun çevresini on iki verdiğine göre on iki çarpı ikiden yirmi dört olduğunu söyleyebilmem demektir. Ya da buradan on iki bölü Ç yazdığımda, içler dışlar yaptığımda çevre yirmi dört gelir. Bu şekilde de söylenebilir. Yani esasında bu işin mantığıdır. Çok da lazım değil. Bu şekilde iki katıyla söyleyebilirsiniz. Yani bu kelebekteki benzer olan üçgenler birbirinin iki katı. on iki çarpı ikiden de cevabımız yirmi dört. Takip et beni. dokuzdan şöyle dön. Altının üzerinden böyle dön ve buraya birleş. Ne göstermeye çalıştım? Kelebek. Paralellik varsa kelebeği bu şekilde gösterebilirim. Peki nasıl kullanmalıyım? Kelebeği pratik olarak kullanmak için bir sağdan bir soldan sayı al. Sıranın bir önemi yok. Buradaki benzerliğin oranını bulmak için bu sayıları birbirine böl. üç ile sadeleş iki yapar, üç ile sadeleş üç yapar. Yani benzerliğin oranının iki bölü üç olduğunu buldun. Şimdi kanatlardan bir tanesine iki K yazarsan devamına buradaki kanada, büyük kanada üç K yazmalısın. Bu anlama geliyor. Bu diğer kanattaki parçalar için de geçer. Mesela şuradaki parçalar için de geçerli. iki A yazarsan üç A yazacaksın. Ama lazım mı? Lazım değil. Niye? Bir tanesinin oranını yazman yeterli olur çünkü. Gel burada ben sana bir üçgen gösteriyorum. Beni takip et. Şöyle bir, iki ve üç. Bu üçgene dikkat ettiysen paralel olanların birbirine oranıyla benzerlik yazılabiliyor. X bölü altı küçük paralel bölü büyük paralel eşittir. üç K bölü üç artı iki K'den beş K. Çok temiz geldi dikkat ettiysen. üç kere altı on sekiz eşittir beş X. Her iki tarafı beşe böl. Cevap on sekiz bölü beş. Şıklar kesirli olmadığı için on sekiz bölü beşi ondalıklı sayıya çevirmem gerekiyor. on sekiz bölü beşi ondalıklı sayıya çevireceğiz. iki ile genişletelim mi? otuz altı bölü on yapar. on demek bir tane sıfır demek. O da bir tane virgül demektir. O zaman cevap üç nokta altı olmalı. İsteyene ikinci yol olarak formül de verebilirim. Formül de şöyle çalışıyor. bir bölü x eşittir bir bölü dokuz artı bir bölü altı. Bu şekilde aradaki parçayı bulmak için sağın solun çarpmaya göre terslerini kullanabilirsiniz. Bir sakıncası yok. Paydayı on sekizle eşitliyorsunuz. iki ile burayı, üç ile burayı. Buradan da yine benzer şekilde on sekizi bulursunuz. Aynı şekilde. Defanın kare olduğunu söylemiş. Bu da defanın çevresiymiş. Şimdi kırk sekiz karenin çevresi olduğuna göre dörde bölersem karenin bir tane kenarının on iki olduğunu söyleyebilirim. Yani tabii ki her kenarının on iki olduğunu söyleyebiliriz. B C'ye üç K diyen C D'ye dört K diyebilir. B C'ye üç K diyen C D'ye dört K diyecekmiş. E, karenin üst kenarı alt kenarına paralel olduğu için bu bir kelebek değil midir? Hmm, tamam. Şimdi üstteki parçayı bulabilir miyim? Çok rahat bulabilirim. Kelebek benzerliğine göre bir üstten bir alttan A'nın on ikiye oranı eşit olur. Bir üstten bir alttan üç K'nin dört K'ye oranına eşit olur. Buradan dört ile on iki birbirinin karşısına denk gelmiş ve birbirinin üç katı. üçün de üç katıyla A'ya içler dışlar yapmadan dokuz diyebilirsiniz. O zaman A dokuz olduğuna göre getirdim buraya dokuzumu yazdım. Bir kenarım on iki olduğuna göre burası da karenin kenarıdır, on ikidir. dokuz zaten varken x'in üç olması gerekir.
Öğrenci kelebek öğreniyordu. Kelebekle karşılaşıyordu sık sık. Evet, kelebekte şu şekilde gözle benzerlik yapabiliriz. Evet, neymiş adı? Göz benzerliği. Bak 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 bak. Çok kolay bir iş yapacağız. beş bu kelebeğin küçük kanadının bir sayısı. Karşılık olarak burada on var. Hmm, iki katı. O zaman sekiz varken burada da devamında yine karşılık olarak dört olmalıdır. X de sekiz ile dördün toplamından on iki gelmelidir. Bu kadar. Peki yetti mi? Yetmedi. Kelebeği kullandım ama bir de kelebeksiz yapmak istiyorum. Burası on sa burası da paralel kenar oluşumundan dolayı karşılıklı kenarlar eşit ondur. Hmm, yukarısı x olmalıdır bu şekilde. sekiz varken geriye kalır x eksi sekiz. Buradan beşin on beşe oranı eşit olur x eksi sekizin x'e oranına. Buradan da getirilebilir. Hiçbir sıkıntı yok gördüğün gibi. Çapraz atama yap. üçü buraya, dördü buraya al. B E'nin üç K olduğunu, E C'nin dört K olduğunu söyle. Şimdi kelebeği gör. Paralellik varsa benzerlik vardır. Kelebek vardır. Benzerlik oranı eşittir. Üstten bir sayı, alttan bir sayı. Bir o kanattan, bir bu kanattan. Sıraya koyman lazım. Sırayı bozmaman lazım. Şimdi üstten başlamış mıydın? Başlamıştın. Önce altı yazarak başladın. O zaman önce üstten sonra alttan. üç K bölü dört K. K'ler sadeleşir. altı ile üç birbirinin yarısı. Gördünüz mü? sekize dört olmalıdır. İçler dışlar yapmadan x'e sekizdir diyebilirim. Cevap C'dir. Evet, bu bir kelebektir. Doğru. Bu kelebeği burada fark etmiş olmak gerekir. Hocam nerede kelebek, nerede kelebek diyenlere gelsin. Kelebek budur. Hmm. dört bölü on iki. Kaç katı kelebek kanatları birbirinin? Benzerlik oranı olarak baktığın zaman dört bölü on ikiden sadeleşirse bir bölü üç gelir. Hmm. O zaman buraya A diyen buraya üç A diyecektir. Çünkü kelebeğin kanatlarındaki dört ile on ikinin oranı birbirinin üç katı olduğunu gösterir. Dolayısıyla buraya da A üç A, B üç B gibi sayılar verebilirsin. Düğüm noktası burasıdır. Üst kanat, alt kanat üç katı olduğu için. Peki ben burada duruyorum, yeterli. Şimdi takip et beni. üç hamlede hemen üçgenimi gösteriyorum. iki şöyle üç. Ben sana bunu neden gösterdim? Çünkü üçgen benzerliğiyle devam edip soruyu bitireceğim. A'nın dört A'ya oranı. A bölü dört A eşittir. Paralellerin oranı x bölü on iki temel benzerlik. Hmm. Burada bir temel üçgen benzerliği yapıyormuşum ben. A'lar gitti. dört x eşittir on iki, x eşittir üç dedim. Bana x nedir dedi, cevap verdik. E D'ye iki K diyen A K'ye üç K diyecekmiş. Şurası iki K, burası üç K olacakmış. Şimdi öğrenci merak ediyor olabilir. Hemen cevaplayalım. Hocam ben iki ile üçü birbirine böldüm. altı ile de x'i birbirine böldüm. İçler dışlar yaptım. on sekiz, iki x, x dokuz geldi, doğru mu? İyi yapmışsın, doğru yapmışsın. Yani böyle iyi halt etmişsin gibi söylemiş olsam da doğru yapmışsın. Bunu her zaman yapabilirsin. Neden yapıyoruz? Onu bir açıklayayım değil mi ben sana? Şimdi şurası iki K imiş, burası üç K imiş. Geldim sorunun üzerine yerleştiriyorum onları.
iki K, üç K. Peki ne görüyoruz? Ne görüyoruz? Kelebek görüyoruz. Üst kanat iki iken alt kanat üç iken bu kelebekte ben buraya iki M demiş olsam buraya üç M diyebilirim. E, o zaman şimdi bu kelebekten vazgeçip şu kelebeğe dönelim mi? Bir üst kanattan bir alt kanattan eşittir. Bir üstten bir alttan ikinin de üçü oranı. ikiye altı üç katı, üçün de üç katı, x eşittir dokuz aynı şekilde gelmiş oldu. Şimdi bu çarpışmaya bir dikkat et. Bak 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 bak. Böyle bir. Kiminle çarpışıyor bununla? Bu çarpışma E noktasında gerçekleşmiş. Dikkat ettin mi? O zaman E noktasında bir kelebek var demektir. Kanatlardan birisi bu, diğeri de bu. Buna K demiş olsan buralarda eşit olduğu için K değil midir? K'nin iki K oranı. Yani bu şu demektir. Küçük kanadın K'si var, büyük kanadın iki K'si var. Doğru mu? Ha, üçgen üçgenin tam iki katı kelebek var. Kelebek var. Üçgenler birbirinin iki katı. O zaman buraya A yazan, buraya iki A yazacak demek. Peki başka bir kelebek var mı? Var. Onu gösterelim hemen. Şimdi neden başka kelebek var? Nereden gördüm onu da söyleyeyim. Bu sefer çarpışma, dikkat et, F noktasında gerçekleşiyor. Kaç çarpışma varsa o kadar kelebek var. Yazalım hemen kafaya. Evet, ilk çarpışma E noktasındaydı, bir kelebek vardı. Şimdi F'de bir çarpışma var, F'de kelebek var. Aslında F'deki kelebeği ilk kullanmak daha akıllıca. Çünkü sayı burada. üç bilinen tek bir sayıdır. Yani soruda üç haricinde başka sayı yoktur. O yüzden buradan başlamak daha mantıklı. üçün iki katı buraya, hop altı. Niye? Niye? Çünkü K iki K. Kanat kanadın iki katı değil mi? Boyalı üçgende iki K var, boyalı üçgende bir K var. O yüzden. O zaman altının da iki katını buraya on iki olarak yazabiliriz. Ha şimdi buranın tamamı on iki oldu ya. E o zaman üç varken x'e kaç kalmış olur? dokuz kalmış olur. Bize de la- zaten lazım olan dokuzdur. Hocam paralelliği gördüm. Kelebeği yakaladım, benden kaçmaz dedim. Yani şuraya A dedin. Soruda eşitlik var. Buraya da A geldi. Tam kelebeği de gördün, nasıl kullanacaksın acaba? Kelebekten önce şöyle bir şey mi yapsaydık? Bunlar birbirine eşit değil mi? Burada eşitlik olduğunda sen buna A iken iki A demiyor muydun? E hocam bu orta tabanda ama burada da ortalaması gerekmez mi? Evet doğru. Doğru. Bunun için yapmadıysan helal olsun sana. Ama paralellik var. Paralellik destekliyorsa bir tarafın ortalanması yeterli. Diğerinin ortalandığını da sen söyleyebiliyorsun. Paralellik destekleyecek ama. Tek başına paralellik olsa yetmezdi. Ama bir tane ortalayıp bir tane paralel veriyorsa yeterli oluyor. E A ise burası iki A'ymış. Artık kelebeği kullanma vakti gelmiş mi? Değil mi? Bak kelebek kanadı A kadar, iki A kadar. Kaç katı? iki katı. Malatya yazarsan iki Malatya yazacaksın. Tam ortada değil miydik? E o zaman burada da ortada olacağımızı söylemedik mi? Söyledik. Burası on beş oluyorsa devamının da on beş olması gerekir. Bakın şöyle düşünün, on beş on beş gibi. Hmm. O zaman Buradaki toplamdaki üç tane M'nin on beş olduğuna karar vermiş olduk. üç M on beş olduğuna göre, hatta şöyle göstereyim mi? Çok güzel olmaz mı? Buradaki çizgi aslında soruda buradaki çizgidir. O yüzden böyle yaptım. Buradan M'yi beş olarak buldum. iki M'yi sorduğu için iki kere beşten cevabın on olduğunu söyleyebiliriz. Hocam ütü masası vermişler ama kelebek çok da gizlenmemiş diyorsan bence haklısın. Kelebeği görmemizi istemişler. Şimdi ütü masası yere paralel midir? Ütü masası yere paraleldir değil mi? Şöyle bir uzaklık göstermiş elli santim. Aslında buradan da bir uzaklık gösterseydik elli santim olarak paralelliğini de desteklemiş olabilirdik. Sıkıntı yok ama masanın yerden yüksekliği elli santimdir derken yüksekliği buradan aldığında farklı çıkarsa yere paralellik bozulur. Yani bence kabul edebiliriz, hiçbir sakıncası yok. Ayaklarının kesiştikleri noktanın yerden yüksekliği. Ayak kesişimi neresi burası? Gel ben sana şu kelebeklerin benzerlik oranlarını bir göstereyim. altmışın kırk oranı. Benzerlik oranı altmışın kırka oranından yirmi ile sadeleşse üçe iki gelir. Bu şu demektir. Bu kanat üç K iken bu kanat iki K. Burası da üç M olsa iki M olur. Süper. Süper. Ama bunlar lazım değil bize. Bize yükseklik lazım. Şimdi kelebeğin benzerlik oranı üçe iki iken buna üç H yazarsan buna iki H yazarsın. Kelebek demek benzer iki üçgen demektir. Üçgenlerin benzerlik oranı neyse yüksekliklerinin oranı da odur değil mi? O zaman beş tane H elli olmuş olur. Geldim beş H eşittir elli dedim. Her iki tarafı beşe böldüm, H on geldi. Ne diyordu? Kesişme noktasının yere uzaklığı iki H'ın olduğu yeri soruyor. H iki iken o zaman H on iken iki H değeri iki kere ondan yirmi yapması gerekir.